Haydi bakalım başlayalım. Hemen gidelim. Hemen gidelim. Şu an dört tane takım var. kırk bine ulaşan ilk takım kazanacak. Adamlardan ve kutulardan, kasalardan para toplayıp bankaya yatırmamız gerekiyor. Bir önceki oyunda... Bir dakika. Tamam, kaçtım. Allah! Bir dakika lan. Bir önceki oyunda diğer moda oynamıştım. Yani yirmi bini biriktiren, bankaya koyan kazanıyordu. O modda adamları vurduğunuz zaman içinden paralar düşmüyor. Bu modda düşüyor. Aynen bunun gibi. Şu an mesela bin dolarım var. Bu bin doları direkt gidip bankaya bırakmam gerekiyor. Bak A bölgesi var, depozit kısmı. Direkt oraya gideyim bırakayım hatta. Şöyle. Dash skill'imi de açtım. Yani şu an hızlı oynamanın tam vakti. Hemen bırakalım bin dolarımızı. Bak sol tarafta kırk bin dolar var. Orayı doldurmaya çalışacağız. Tamam, bin dolar benden. Takımca bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada diğer takım arkadaşlarımı tanımıyorum. Rastgele oynuyorum. Sadece kazanmak için oynuyorum. Bir de birazcık adam... Şunları mesela kıvırayım. Bir de birazcık adam kıvırabilirsem çok güzel olacak. Gel bakalım. Gel buraya. Allah. Sıyıracağım. Buradan birini sıyıracağım belli de. Gel bir daha zıpla. Allah. Dur lan. Evet. Hadi. <laughs> Bilal yakalayamazsın. Yakalayamazsın beni. Banileyeceğim hepinizi. Hepinizi banileyeceğim. Kaç. Hemen kaçalım. beş bin dolarım var. Onu bankaya bırakmam gerekiyor. Direkt bankaya gitmem lazım. Şuraya bırakayım. Eyvah. Öbür tarafa gideyim. İnşallah kimse yoktur. Tamam. beş bin dolar daha bıraktım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Hayır. Tamam. Aa, sisi vurdu. Bak sis atacaktım, sisi vurdu. Neyse, yakalayamaz da beni işte. Hadi bakalım. Güzel. Elimde sis var. Bizim elemanı kurtarabilir miyim? Dur bakalım. Ha neyse, kalktı. Adam var. Bu arada sesler gayet güzel yani. Sesler gayet anlaşılır. Kasabiliyorum yani güzel ses.
Tamam. Buradan birazcık paramızı alalım. Arkadaşımızı alalım. <laughs> Gel bakayım şöyle. Allah. Kaldıralım ki bir an önce para toplasın. Tamam. Şimdi elimdeki parayı tekrardan bırakmam gerekiyor. üç bin dolarım var. Ölürsem para gidiyor. Yani ben nasıl adamlardan topluyorum? Adamlar da benden toplayabiliyor. Direkt şu parayı ben bir bırakayım. Çok güzel. Toplamda dokuz binimiz var şu an. iki bin de böyle aldım. iki bini bırakabilir miyim oraya? Eleman bırakıyor mu şu an parayı? Vallahi de billahi de bırakıyor. Ah be, onun parasını da alırdım. Birader. Tamam, beş bin dolarım var. Ha, eskiden bak, e, ölen karakterlerin o biblolarını da alabiliyorduk. Şimdi artık alamıyoruz demek ki. Hemen şunları toplayalım. on bir binim var. Ölmemem lazım. Kaçalım, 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 kaçalım. Bak şu an solda en yukarıda birinci biziz, maviyiz. Sarı kısım var ya, sarı kısım bankaya atmadığımız kısım. Ama paramız var, o kadar paramız. Bu leblebiydi belli. on iki bin oldu. Aşağıya bırakabilir miyim? Hadi. Bırakamadım. Tamam. Bir dakika lan. Dur. on üç binim var. Ölmemem lazım. Çok fazla para bu. Allah. on altı binim var. Acaba haritada belli mi yerim? Ha? Yok değil mi öyle bir şey? Kaçmam lazım ya. C'ye gidip bırakmam lazım. Şu an bir ölürsem var ya, bitti. Bak yukarıdaki sarıya bak. Mavi sarıya bak. Sol taraftaki. Önüme birisi çıkarsa <laughs> direkt. Direkt yani. Sağımda adamlar var. Kaçmam lazım. Şunu belki sıyırırım. Ha? Onun da parasını alayım. Ha. Uzak mesafeye stun atamıyorsun. Üst katta. Direkt sisle gidiyorum ki hani birisi çıkarsa sisi atacağım. O şekilde savunacağım. Şunu da bir işaretleyeyim. Heh. Nerede olduğunu öğrenelim. İnşallah kimse gelmez. Şu on altı bini direkt bırakırım. Hadi. Hadi. Çok güzel.
Gel. Gel bakayım. üç bin var bende. Şu altı bin de alırsak güzel olacak. Meteor geliyor. O on kilim var ha. Şş, bayağı iyi. Şimdi şuraya bir tane bir savunma hattı kuralım ama hadi lan. Heh. Biz alalım yani. O parayı biz alalım. Ona göre bir dizayn edelim burayı. Bunu atalım. Ne bileyim. Şuraya atalım ya. Buradan gelirlerse direkt yesin yani. Zehri yesin. O altı bini almak için oynuyorum şu an. Vallahi gelen giden yok gibi ha. Geldi mi? Geldi. Gel. Hayır, o altı bin bize. Kaçmam lazım. Beklemiyordun değil mi? <laughs> dokuz bini aldım. O sniper var. Sniper sesi geliyor. Ver şunu. Lan! Tamam, bunu da aldım. Arkadaşımı da korudum. dokuz binim var. Bunu direkt bırakmam lazım. Half time. Hadi. Direkt C'ye gide-, gitsem aslında. Hadi lan. Birisi para bırakıyor. Buraya mı bırakıyor? Yok. Kimse vurmazsa birinciyiz. Yes! İşte bu. İşte bu! Güzel güzel güzel. Çok güzeldi. Keyifliydi, eğlenceliydi. Bak bak bak. <laughs> Çok iyi. Evet, bir bakalım. on iki tane killim var. on iki kişi öldürmüşüm. Sıfır. Hiç ölmemişim. Ana! Hiç ölmemişim. Bir kere adam kaldırmışım. otuz dört bin toplamışım. Ulan zaten kırk bin topluyorsun. Vay anasını. Vay anasını oğlum, hepsini ben toplamışım lan. Çok iyi. Güzel güzel. Bu arada otuz dört bin yani kırk binden daha fazla topladık. Orada göremedim. Belki vardır ama kırk binden daha fazla para topladık sanki. Neyse. Deneyim puanlarımız geldi falan da filan da. Tamam, bayağı bir şeyler geldi. Kariyerim ilerledi. Battle Pass'im ilerledi. Bir tane çanta geldi. Popo çantası. Çok ihtiyacım vardı gerçekten. Bir tane sprey geldi. Kartal spreyi. Sevmem. <laughs> Silahım falan filan arttı. Tamam. Oo. Silah şeyi açıldı. Skillim açıldı. Sarı skillim açıldı. Dur bakayım ya. Bir dakika bir dakika.
Ay güzelmiş. Güzel güzel, çok güzel. Tamam, karakter bayağı güzel oldu. Yavaş yavaş şeyleri doldurmaya başlayacağım. Karakterimin görüntüsünü güzelleştireceğim. Tavşan kostümünü yavaş yavaş giydireceğim. Kazandıkça giydireceğim, öyle söyleyeyim. Eğer bu videodan keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.